Selam arkadaşlar, bugün yepyeni bir PUBG Mobile videosuyla birlikteyiz. Başka şeyleri de açacağım chat, bekleyin. Burada bayağı ben bir şey biriktirmişim. 2500 tane var. Bunu bir açalım ya. Onlu onlu. Animasyonu geç diyelim. Oo, ben buradan var ya deli gibi şey toplarım ha. AG, BP malzeme toplarım ha. Chat. Oha, <laughs> 2500 tane diyor. YouTube. Bu çarkı gitmesine şimdi gidecek birazdan. Yo, onunda mı gidiyor? İşte birazdan gidecek bu galiba. Şimdi videosunu çekelim. Uy, iyi, iyi, ver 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 dayı ver. Bize böyle şeyler lazım. İyi klasik verdi. Ver dayı ver. Ver. Ya 1 AG nedir chat? YouTube 1 AG ne? Oraya insan dönmesi de güzel ha. Ver şu kalıcıları, ver kalıcıları.
Kalıcılar çıkmıyor abi.
Abi bende 2500 tane var.
Dur Motor var mı?
Dayı bunu hiç animasyonu geç geç basalım. Parçacık ver bari. Bol bol parçacık ver. Bol bol parçacık ver dayı. İstemiyorum. Bol bol parçacık ver. <laughs> Chat 2, oha 2500. Abim birikmiş. Şunu bir açalım. Bu gidecek, unutmuşuz. Dayı bu bitmiyor da ya. Bunu nasıl bitireceğiz biz lan? İyi malzeme kasarız ha bundan. Güzel güzel. İyi malzeme kasarız. Parçacık ver lan. Abi süreli öğe veriyor ki chat ya bu. Kavga ederim ha. Süreli öğe verme. Parçacık ver. Dayı parçacık ver. O değil de dikkat ettiniz mi? Şeyi vermiyor. Kalıcıları da vermiyor ha. Versene lan oğlum bunu işte. Ver bunları. Ver kalıcı. Oğlum bunda bari dolandırma ya. UC'li bir şey değil. Biriktirip yapılan bir şey. Bunda bari dolandırma PUBG. YouTube görüyorsun ya. Şu anda 290 tane açtım, vermiyor hıyar. Ver lan. AG ver aman. Şey ver, parçacık ver. Klasik malzeme parçacığı ver. Lan klasik malzeme parçacığı versene lan. Uf, terledim ha. 1600 olunca verecek demiş. Valla. Aa, aşağıda garanti ödüller varmış. Orada veriyor mu chat? Chat aşağıda garanti ödül de veriyor mu?
Chat veriyor mu? Garantiye al abi. Tamam alırız birazdan gençler. Oğlum ha klasik kupon parçacığı ver. İyi iyi güzel güzel. Ver dayı. Parçacık lazım gençler. Parçacık parçacık. Daha bin tane var. Chat ne açıverdim YouTube. YouTube ne açıverdim chat. Tabi 2 dakika önce teklide bir teaming yapmışlar. Adamlar sanki 5 kişi girmiş oyuna. Nerede abim? Tekli modda mı? Abim tekli mod oynanmaz. Hile ve aha klasik parçacık. Oğlum şöyle full klasik versen. Ne güzel olur. Ver lan dayı. YouTube vermiyor. Chat vermiyor. Aşağıdan alacağız tamam. Ver dayı. Dayı ne güzel açıyoruz ama. İyi malzeme parçacığı. Ne açıverdik ya. Dayı dur şuraları falan da alalım ya chat. Şurada da bir şeyler var. Dur. Şunları bir alalım. Ver şunları. Ver şunları. Of klasik sandık. En sevdiğim.
Aç kuzen aç.
Açıyoruz kuzen. Of malzeme sandığı. Tatlı ilk 500'e girdim kardeşim.
Ha, hayırlı olsun.
Sağ ol kardeşim.
<clears throat>
Gençler bunlar arada bana hatırlat. Uf. Oğlum ne verdi lan? İyiymiş. Beleşi severiz oğlum. Türk insanı beleşi sever chat. Vallahi. Neyi verdi? Burada ne oldu oğlum? Buraya baktıydık ya. Daha demin baktık buraya. Şeye bakalım bir. Şimdi bunda ne yapıyoruz? 15 verdi. Şuna tıklayacağım. Eksi 3 diyor. Senin şakana tükürürüm ha.
Bu mesela oraya geçsin. Bu tarafta.
Bitti. Hani bunu alamadık mı gençler bunu şimdi biz? Bunu alamadık mı?
Neyse.
Buradan bir şey aldık. Buradan bir şey aldık. Yo.
Bunu aldık. Şimdi biz bu kalıcı kıyafeti alamadık mı? Nereden alıyoruz? Tüm hediyeleri açtıktan sonra kalıcı bir giysi alınır diyor. Ha, tüm hediyeleri açacağız. Ben de ne zaman bitiyor bu etkinlik?
Kuzen, kuzen
O 14'ünde bitiyor. Açarız kuzen bunu. Güzel güzel.
aşağıdan alıyor kuzen ya. 1600 olunca.
Benim kaç olmuş? Dur bakayım kuzen. Nereden bakıyoruz ona be? Yo yo kuzen, o değil, o etkinlik değil. Dur ona da bakacağım. Ha, S4'e yardım isteği gelmiş. Yap. Yap dayı. Yardım isteklerini severiz. Dur şimdi. Şuraya tekrar girdim. Lan bu değil lan. Yanlış yere girdik. Chat nereye gitti? Kayboldu ya. Kaybettik işte ha. Devam ki chat. Parçacık ver lan. A'ya verme. Parçacık ver. Parçacık ver.
Daha geldi. Hı.
Vermiyor oğlum. 704 defa açmışız. Aha verdi vallahi. Parçacık ver. Oğlum kutu açarken terledim chat. Chat kutu açarken terledim. YouTube terledim.
Alo.
Dayı biz klasik malzeme.
Geliyor.
Son. Son.
Şimdi geldi şimdi. Sesi yankı yapıyor. Benim sesim hoparlör herhalde.
Hadi bakayım. Hadi bakayım YouTube.
Yani. Hı? Bir yankılı geliyor.
Chat diyor ki bitti sonunda diyor. Ha, ne aldık şimdi burada? Oğlum hani süreli veriyor.
Ha?
Ha.
Ben mi? Duy.
1600 defa oynayınca hani vermedi lan. Kıyafeti vermedi. Oğlum bu tüh PUBG dolandırıcısın oğlum. Parçala dayı bunu ya. Dur lan parçala dayı, ne varsa parçala. Burada bunu parçala. Dayı burada da 16.000'de buradan BP gelsin. Parçala. Dayı burada bir şey daha vardı ya. Şu ne? Bunu çevirmişiz. Burada bir şey vardı chat. Nereye gitti? Ha. Şunu şimdi ücretsiz mi alıyoruz? Eminsiniz değil mi? 300 UC falan gitmiyor değil mi? Chat bunu ücretsiz alıyor muyuz? Groza desenli. 805 yapmışım ben. Chat bir yazın bakayım ya. Ben böyle antrikuntik şeyleri bilmiyorum. Alınıyor mu?
Bak 300 UC'mi geri verecek değil mi? Kavga çıkartırım ha YouTube. Aman PUBG Mobile.
<laughs> Ay,
Ne yapacağım?
Oh tamam, 300 UC'mi geri verdik. Bir tek Groza deseni aldık, güzel. Güzel, bu iş karlı çıktı. Tamam.
Kasa.
Dayı şurada bir de tavşan vardı. Şu tavşanda da bir şeyler birikti. Gençler.
Galatasaray.
Tavşanda ne yapacağız? Beşli açınca ne oluyor? Beşli mi açayım?
Kardeşim makyajlı kasa.
Tek tek mi açayım? Tek tek mi beşli mi? Chat bunu nasıl açacağız? Bunda ne veriyor?
Biz orijinal seviyoruz ona. Modifiye gerek yok.
Kuzen sen.
Chat bunda beşli açınca ne oluyor? Tek mi beş mi? Tek mi beş mi? Beşli basıyorum ya. 3 günlük 2 tane malzeme. Beşli aç. Bir beşli daha açtım. 3 günlük. Kalıcı versen ne olur? Bir beşli daha açtım. Ne oldu lan? 5 günlük. Bir yo. Oğlum versene işte. Kalıcı vermiyor ya. Lan kalıcı ver. Kalıcı ver. Oğlum bunların içinde kalıcı yok mu chat? Bunların içinde kalıcı yok mu? Nereden bakıyoruz? Var dayı. Oğlum siz var ya. Harbi onun bunun çocuğusunuz ya. Dayı al şunları. Dayı buradan biz uzayalım bir ya. Gerek yok dayı. Harbi tuzaksın o PUBG ya. PUBG para tuzağısın. Vallahi bak bundan yatırmıyorum ya. Bundan bu PUBG'ye UC'ye yatırmıyorum ya. Vallahi bundan yatırmıyorum. Para tuzağı lan. Yine envanterde bir ton şey doldu ya. Envanter, parçala, süreli öğeler. Niye gelmedi? Ha, buradan mı alacağız?
Ben de saç.
Yo. Buradan mı alacağız gençler? Ha, mesajlardan.
Hı? Ya.
Bakıyorum kahve şeytan yüreği bayarım.
Camız çocuk avı olsun ya. Çamaşır suyu falan.
Hadi. Hadi.
Yediririz onları. <laughs>
Seti alın kuzen.
Bayıldım kuzen. Kuzen bayıldım bayıldım. Bu ne lan?
Hı.
Ömürlük çıkarttım, ömürlük ömürlük.
Ben de mi?
Zaten geçen 300 küsür UC boşa gitti ha.
Ne yaptın?
La şu Groza deseni şeyi yok mu?
Yanlışlıkla mı aldın?
Vallahi bir basayım dedim ama her şey gitti.
<laughs> Dallas abi aman Datlı abinizi PUBG dolandırmış. Burada başka etkinlik kalmadı değil mi gençler? Bu RP team geç bunu. Şunu geç. Sesini duyduğu geç. Bunu yaptık. Uğurlu tavşanı yaptık. Bunu yaptık. Bunu da geç. Bu neydi lan? Ha bu şey. Aha. Chat. Bir daha premium gördüm. Chat hiç demiyorsunuz ya.
O bayılır.
Abi alsana diye.
Evin içine giren.
Oo yeni setimiz oldu gençler. Nerede o? Envanter.
Yürü.
Yeni setim nasıl ama? Of bu iyiymiş ha gençler. Abi bu senin modası harbi mor ha. Tamam dayı ya.
Yürü be.
Dünyanın şeyini açtık ya. İçim dışım bir şey oldu ya. Dayı
Bakalım.
şu günün şeylerini açtık mı biz? Tamam almışız onu da.
Yol. Evet.
Şunu alalım.
Ayarladı o iş.
Şunu alalım. Başka bir şey daha da yok. Sıralamamıza bakalım. Aman diyeyim lan. Ha. 469. sıradayız. Chat oynamasak mı ki? Ama 45 bir saat var ya. Bir saatte geçerler mi chat? Oynayalım değil mi? Lan bir eksi yersek. Bu arada Avrupa Üşen'e de ilk 500'e girdik. Tamam ya. Dayı başka da bir şey kalmadı ya. Hepsini açtık değil mi chat? Hepsini açtık. Bu envanterde dünyanın kutusu vardı. Ona ayrı bir video. Burada gençler dünyanın parçacığı, dünyanın kutusu. Her şey var burada. Her şey var. Yeter daha. Aa dur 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 dur. Etkinlik. Etkinlik etkinlik. Ne alacağız? Süreli süreli. Bu ne? 200 UC'ye geç. Sürelileri geç geç geç. Al dayı bundan. 5 tane klasik. Al dayı. Para attı. Ne olacak şimdi? Bunları mı alacağız? Şunu al. Başka. Bu elmasla ne yapabiliyoruz? 6. Al dayı. Al dayı.
Al dayı. Gençler bayağı şey topladık be. Chat bayağı şey topladık. Bu neci be? İyi, daha da etkinlik var mı buralarda? Yok değil mi? Tamam. Güzel güzel. YouTube. <laughs> Bir çark kutu, bedava kıyafet, bedava sandık, bedava AG, bedava süreli öğe, bedava her şeyi aldık galiba ya. Bir PUBG Mobile videosunun daha sonuna geldik.
Yat.
Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Bay bay.